Evet, bak kumpiri açtık. Şöyle açtık, tamam mı? Oh. Sıcak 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 sıcak. Böyle açtıktan sonra bak görüyor musun oğlum? Böyle bunu karıştırıyorsun güzelce. Karıştırdın mı bak. Şöyle karıştırdıktan sonra yavrum.
Ya bu.
Oo, çok sıcak oğlum, çok sıcak. Dur. Dur. Aman şu yağı da koyuyoruz içine. Dur. Evet, yağı da koyuyoruz içine. Karıştırıyoruz. Yağı güzelce bir karıştırıyoruz şöyle bak. Güzelce her tarafına. Heh, karıştırdıktan sonra ay ay evet oğlum anne, tabii biz anne gibi yapamayız tabii.
Niye var Bozdun.
Biz öyle usta değiliz ama niye bozayım oğlum, karıştırıyorum işte.
Bozdun ya. Ben usta.
Güzel kenarlarını falan güzel karıştır.
Aynen şöyle.
Tamam, kaşarı koy bak. Kağıdı yanlış açtın.
Heh. Nasıl açtım kız? Güzel ben açtım ya işte.
Ben öyle mi yapmışım bak.
Ha, ama tabii sen daha güzel yaparsın yavrum.
Ben daha güzel yaparım.
Yavrum. Biz senin kadar usta değiliz.
Ben usta.
Ondan sonra kaşarımızı karıştıracağız içine.
Almanya'da az yapmadım ben.
Yürü be koçum be. Şöyle karıştır, karıştır, karıştır. Oh. Oh. Ondan sonra bak gördün mü? Güzelce erittikten sonra ben mesela ne seviyorum? Ben ne seviyorum?
Karıştır.
Birkaç tane turşu. Tamam mı? Turşu. Ondan sonra birkaç tane zeytin. Tamam mı? Başka? Ben başka bir şey istemiyorum. Zaten yeter bana. Evet.
Nimet soya niye yap?
Yeter. Kumpirimize afiyet olsun.